Herkese merhaba arkadaşlar. Tavşanlarımız için Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Bugün sizlere tavşanlarımız için otluk sistemi yapacağız. Bunun nasıl yapıldığını göstereceğim size. Daha önce böyle bir yağ tenekesinden yapmıştım ben zaten. Şu şekilde bir şeydi. Tavşanlar buradan çekip alıyordu. Fakat buradan yoğun bir şekilde çektikleri için çok fazla verim alamadım ben. Buradan tamamıyla çekip boşaltıp döküyorlardı. Şimdi bu sistemi değiştireceğim. Ben bunu yaptığım zaman birçok kişi tenekenin tavşanın ağzını keseceği ile alakalı yorumlar yapmıştı bana. Kestiğim makas tırtıklı olduğu için tenekenin keskin bir tarafı yok arkadaşlar. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Kesmiş olduğum makas böyle bir makas. Şimdi yine bunu kullanacağız. Sizler de böyle bir makası hırdavatçılardan veyahut da internet üzerinden temin edebilirsiniz. Böyle bir makas sizin işinizi gayet güzel görecektir. Yalnız şuna dikkat etmeniz lazım. Bu makası alırken bunun iki türlüsü var. Solak olanlar için ve sağ elini kullananlar için makaslar var. Siz tutup da solaklar için olan makası alırsanız keserken zorlanırsınız, kesim yapamazsınız, düzgün kesemezsiniz. O yüzden buna dikkat edin. Tekrar gösteriyorum. Makası dikkatli bir şekilde inceleyin. Ben sağ elimi kullanıyorum. Makasın ağız kısmı bakın bu şekilde. Şurada kilit sistemi var. Bu görüntüye dikkat edin. Solak olanlar için makas şöyle bir şekil alıyor. Buna dikkat ederseniz yani keserken sağ elinizdeyken makas kestiğinizde şurayı görmeniz lazım sizin. Ben şimdi makası sol elime aldığımı düşün, solak olduğumu düşünün. Bakın şöyle yaptığım zaman iç tarafta kalan kısım, yani bıçağın, makasın şu ağız kısmını göremiyorum. Sağ elinize aldığınız zaman alt kısım size bakacak şekilde bir şekli olması lazım. Buna dikkat edin makası alırken. Şimdi gelelim nasıl bir otluk yapacağız. Hep beraber bunu yapmaya başlayalım. Yine ben bu tenekeleri kullanacağım. Ziyan etmeyeceğim bunu. Öncelikle keseceğimiz bir şekli çizelim. Şimdi 2 santim kadar alttan bir boşluk bırakıyoruz. Arka kısım ve ön tarafın tam dibinden olacak şekilde Öncelikle şöyle çizelim. Aynı şekilde karşı taraf için de karşılıklı olacak. 2 santim kadar boşluk bırakıyoruz. Ve ön tarafın dip kısmına. Evet, şeklimiz bu. Çapraz bir şekilde şöyle. Ön taraf ve arkaya doğru. Şimdi biz bunları yaptığımız otluğu tele tutturacağız. Kafeslere tutturacağız. Bunun için de kafes tellerine tutturabilmek için bunlara kulak yapıp büküp tutturma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunu da şu şekilde şöyle kulaklar yapıyoruz. Bir tane üstten, bir tane alttan. Aynı şekilde karşıya da yapıyoruz. Evet. Şeklimiz bu. Şimdi gelelim kesimimize. Tenekenin şu çerçeve kısmını almıyoruz. Çerçevenin altından alıyoruz ki destek olsun, desteğini kaybetmesin. Şu fazlalığını da alalım. Rahat keselim.
Çizgimize göre kestik. Şimdi bunu karşıdaki çizgiyle birleştirerek keseceğiz. Şöyle. Şuradan kulakların olduğu yere dönüyoruz. Evet. Şeklimiz bu. Bunlar tellere gelecek asılmak için. Şimdi bunu tavşanlarımızın kafeslerinde gösterelim. Evet, burada daha önce yapmış olduğumuz otluklarımız tellere asılmış vaziyette. Sistem bu. Buradan otu çekerek yiyorlar. Hem ot zayiatı olmuyor hem otu tamamıyla çekemiyorlar. Böylelikle güzel bir şey oluyor. Bunu da dediğim gibi bu şekilde arkadan şöyle getirdiğiniz zaman tellere rahat bir şekilde böyle kulakları da büküyorsunuz. Sistemimiz hazır. Üstten de otu koyuyoruz. Hepsi bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.